Merhaba herkese, yine yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün okul günü. <laughs> Hızlı hızlı gidiyorum. Son ders günüm bugün. O yüzden hemen parlayalım. Hemen bu derse de girip şöyle bir derin nefes almak istiyorum. Kameram şu an şarjı yok. Dersteyken şarj edeceğim. Son ders günümde de böyle ders böyle kullanıyorum. Neyse. Gidelim. Bu yolu bu yıl son kez yürüyorum. Çok mutluyum. Bu son dersimizdi. O yüzden hoca böyle bize hediyeler verdi. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama böyle. Bu ders de bitti. Evet, bir dersin daha sonuna geldik tamamen. Bugün saat 5'te bir tane sınavım var. Ondan sonra bir daha okula gelmeme gerek kalmayacak. Ama yine buraları çok göreceksiniz. <laughs> Yani en azından bu ayın sonuna kadar çok göreceksiniz. Çünkü buraya taşınıyorum. Size böyle etraf falan gezdirdiğim, yurdun etrafını gösterdiğim, yurdu gösterdiğim bir videoda çekeceğim zaten. Şimdi yurda gidiyorum. Benim o kalacağım oda belli olmuş. Aynı zamanda böyle faturasını falan da teslim alacağım. Ondan sonra bakalım ne kadar ödeyeceğiz yurda, ben de bilmiyorum. Korona yüzünden bazı değişiklikler olmuş. Öyle. Gidelim. Benim faturamı bugün vermiyorlarmış. Ben taşındığım gün vereceklermiş ve benden fiyatı ne kadar peki? 520.000 wonmuş. Yani kalbim bir tık kırılmış olabilir. Pahalı. Yapacak bir şey yok. 2 kişilikte kalacağım sanırım. Böyle oldu. Normalde 3 kişiliği daha ucuz. Ama korona yüzünden olmuyormuş böyle. Kalbimiz kırık. 2 gündür canım aşırı derecede bibimbap istiyor. Ben de bibimbap yemeye gidiyorum. Ondan sonra da ders çalışmaya gideceğim. Ay. O telefon kapları var. Ucuz görünüyorlar. Bir gün bakalım. Neyse, yemek yemeye let's go. Yemeğimi burada yiyeceğim. Kimbap chong. Evet. Bibimbap demiştim ama yani donkatsu yemek istediğimi fark ettim. Şöyle. Bu da set olarak almıştım. Yine yiyorum. İkisini de yiyeceğim. Hepsini bitti. Kimçiden birazcık kaldı. Şimdi ders çalışmaya gidelim. Ders çalışmaya gitmeden önce kahve aldım böyle. Böyle. Olur da şey olursa diye.
Normalde böyle kapalı bir alan vardı. Daha önceden orada da ders çalışmıştım. Oraya gidecektim ama gittim baktım herkes kapmış önceden yeri. Ben de oturacak yer bulamayıp buraya geldim. Böyle rüzgara karşı çalışıyorum. Sınavın olduğu yere geldim ve direkt Namsan görünüyor böyle. Sınav da burada. Sınavdan çıktım şimdi. Saat 10'a kadar ne yapacağımı düşünüyorum. Beynim yanmış durumda. O kadar yorgunum ki anlatamam size ve yarın saat 12'de tekrardan bir tane sınavım var. Patron çağırdı. <laughs> Delireceğim. Bir Türk iki kişiyi ne denir Türkçesine? Mülakat yapacakmış ve dedi ki yanımda ol sen de. Ben çok anlamıyorum bunların Korecesini. Dedim okey ama <laughs> yani saat 10'da 10'a kadar ne yapacağım bilmiyorum. Şu an saat 6'ya geliyor. Böyle metronun oraya geldim. Mal mal duruyorum şimdi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nereye gitsem. Nereye gitsem? Bir anda daha fazla bekleyemeyeceğime karar verdim. Çünkü hava da soğuyor. Ben de patrona mesaj attım. Dedim ki böyle böyle ben gelemeyeceğim. Hava da soğudu. Zaten üşüdüm. Yapacak hiçbir şeyim yok. 4 saat boyunca ben ne yapayım dışarıda dedim. Aynı zamanda yarın sabahleyin 12'de dersim var. Ay dersim diyorum, sınavım var. Bu yüzden sınava da çalışmam lazım. Çünkü ben o sınava hiç çalışmadım. Dedim ben eve gidiyorum. Yani kusura bakma. <laughs> Daha fazla şey yapamayacağım, bekleyemeyeceğim yani. Çünkü sınavda beklediğimden erken bitince bekleme sürem uzadı. Böyle böyle yani. <laughs> Ben de eve geldim. Cevap da atmadı hala. Bilmiyorum, atsa da bir şey değişmez artık. Telefon çok şey yapıyorsa telefonla arasın. Ben de öyle telefonda dinlerim onları hoparlörde. Öyle çevirmenlik yaparız artık yani. 4 saat boyunca ne yapacağım ben yani? Bir de sınav haftası. Normal hafta olsa gider gezerim. İçim rahat rahat. Böyle gideriz Seul gecelerine akarız yani ama <laughs> sınav zamanı ben gecelere nasıl akayım şimdi karşım yani. Ay. Öyle. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Düşünüyorum, düşünüyorum çünkü yapacak hiçbir şey yok. Bir an kendimi böyle metroda şeyde bu haritada böyle bakarken buldum. Böyle bir dakika falan boyunca böyle haritayı inceledim. Nereye gidebilirim diye. Evet, sonradan kim uğraşacak ya? Para almıyorum, bir şey yapmıyorum bunun için. Git evine dersine çalış. Kimse de sana ders çalıştın diye bir şey diyemez yani. Öyle. Let's go. <laughs> Evet, eve geldiğime göre artık birazcık kendimi şımartabilirim diye düşündüm. Dünden kalan tartım var. Ondan sonra nerede? Şurada Malibu var. Ondan sonra Kore'nin meşhur içeceği Kulpisi var. Şeftali suyu. Abur cuburum var. Böyle kendime bir abur cubur bombası, nasıl denir, motive bombası gibi bir şey yapacağım ki bugün girdiğim sınav benim için en zor olan sınavdı. Çok başarılı olduğumu düşünmüyorum ama en azından böyle kendimi ufak ufak şımartırsam güzel olur diye düşündüm. Yarınki sınav daha çok çok kolay. Böyle bir şeyler hazırlayalım dedim. Bu arada Disney Plus almış kuzenim. Netflix'imi ben onunla paylaştığım için o da bana Disney Plus'ın şifresini verdi. Ben de artık Disney Plus kullanayım dedim. Buz var böyle ama donmuş. Küp küptü normalde. İçinde bakın görüyor musunuz? Küp küp ama nasıl oldu bilmiyorum. Donmuş. Sadece bir tane yarım şey yapıyor. Bunu buraya. Şunu bir saniye buraya. Bunu kucağımıza. Bilgisayarı açalım. Dırın. Evet, Disney Plus'a girdim. Benim profilim Van'da. Hemen tıklayalım. Daha hiçbir şeye bakmadım. Hiçbir şey eklemedim listeme. Hemen sınavdan önce verdi zaten kuzenim. O yüzden hiçbir şeye bakmadım ya. Hemen bakıp şöyle güzel bir şeyler izleyelim istiyorum buradan. Aramaktan vazgeçtim ve Netflix'e geri döndüm. Netflix'te izlediğim bir dizi vardı. Ay. Şunu izliyorum. Büyük ihtimal izlemişsinizdir çoğu.
제가 한 프로젝트 중에 망한 거 하나 없는 거 아시죠?
Ay. Öyle bunu izliyordum. Bunu izlemeye devam edeyim. En azından bu biter diye düşündüm. Bu. Pek hoşuma gitmedi. Yani çok ucuz görünüyor ama ucuz dediğim hani bütçesiz. Aa, zaten son bölümdeymişim. Son dakikalarındaymışım. Neyse bunu izleyeyim de ondan sonra bakarız ne izleyeceğimize. Bitirdiğimi bilmiyordum. <laughs> Evet, hazırladıklarımın hepsini yedim, bitirdim. Kendime saat 10'a kadar vakit vermiştim. Ve saat şu an tam 10 olmak üzere görünüyor mu? 54 geçiyor. Yani 9'a 54 geçiyor. 6 dakikam var. Ben de bu 6 dakikayı etrafı birazcık toplayıp yukarıya taşınarak, yani üst katta yatağa taşınarak yapacağım. Dersimi birazcık yatakta çalışacağım. Zaten şey değil, böyle kağıtlı kalemle çalışabileceğim bir ders değil. Yarınki sınavım şey böyle, Premiere Pro'nun editlerini öğrenmem lazım. Ya daha doğrusu tekrar etmem lazım öğrendiğim şeyleri. Video editi yaparak sınav yapıyor bu derste hoca.
Öyle. O yüzden editlere böyle birazcık benim çektiğim böyle herhangi bir video üzerinden birazcık tekrar edeceğim. O yüzden yatakta yapsam da olur diye düşündüm. Ondan sonracığıma biraz eğer hızlı bitirirsem de yukarıyı birazcık toplayacağım. Çünkü benim taşınmama çok az kaldı. Bugün ayın 24, ay 14'ü. Ben de haftaya ne zaman taşınıyorum? Tam 10 gün var. 10 gün. Hatta 9 gün. 23'ünde taşınmaya başlayacağım. 24'ünde de taşınmam bitmesi gerekiyor. Böyle. O yüzden vakit kalırsa eğer böyle yukarıya birazcık toplayacağım. En azından kitapları falan böyle ayarlayacağım. Böyle. Yukarıya çıkalım. Sabahki dersimde hocamın verdiği bu ne denir? Yongyancı besin takviyesi gibi bir şey vermişti işte. Onu açtım. İçinden böyle bir şey çıktı. Tek kullanımlıkmış, bir günlük. Yani şişe ve şişenin üzerinde kapaklı bir şey var. Kapaklı bir şey açınca iki tane böyle hap çıkıyor. Böyle. Şişeyi açınca da sıvı bir şey var ve pekmezimsi kokuyor mu, pekmez de değil. Her gün içiyormuş bu yeşili. Bir tane mavisi vardı. Mavisini içmiyormuş, yeşili içiyormuş kendisi. Öyle dedi. Çok kötü. Cidden çok kötü. Şu an videoyu ters çevirme efektini deniyorum. Normal video böyle. Normal Türkçe konuşuyorum.
Elimin girmesi lazım ama çok sıcak görünüyor. Ay, hala buharı çıkıyor yani.
Böyle. Şimdi bakın ters çevrilmiş halinde ses de ters çevriliyor. Allah'ım böyle Rusça'ya benziyor değil. Bir daha konuş. Çok değişik konuşuyor. Sanki kendim değil gibi. Bak. Allah'ım çok iyi. <laughs> Çok eğlendim şu an. Evet, hocanın gösterdiği tüm efektlere tekrardan tekrardan çalıştım ve bitirdim. Artık her şeyi <laughs> biliyorum. Şimdi bilgisayarı buraya indirdim. Tekrardan aşağıya indirdim. Çünkü yarın sabah 12'de dersim burada olacak. Hoca şey dedi. Arka planınız geçenkiyle aynı olsun dedi. Ben de yerde oturmuştum. Burada aşağıda. O yüzden buraya getirdim bilgisayarı yine. Yarın sabah öyle sınava gireceğim ve bitecek okul. Son sınavım kaldı. Öyle.
Ne diyeceğimi unuttum. Neyse, uzun lafın kısası bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.